Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz WhatsApp. Uygulama mağazalarında kan kaybeden WhatsApp'ın zorunlu güncelleme kararı sonrası kullanıcılar başka mesajlaşma uygulamalarına yönelmiş durumda. Tesla ve SpaceX'in üst yöneticisi Elon Musk'ın önerdiği Signal uygulaması uygulama mağazalarında üst sıralara doğru hızlı bir yükselişte. Ayrıca Elon Musk'ın önerdiği Signal uygulamasının borsa hisseleri de yükselişe geçmiş durumda. WhatsApp dört Ocak'ta gizlilik ilkelerini güncellemiş ve kullanıcılarına kabul etmeleri için bir bildirim göndermişti. WhatsApp kullanıcılardan gelen yoğun şikayetler üzerine Avrupa Birliği ülkelerindeki kullanıcıların bu güncellemelerden etkilenmeyeceğini duyurmuştu. Peki neydi bu çifte standardın sebebi? Çünkü Avrupa Birliği ülkeleri Facebook'a ait şirketlere ciddi yaptırımlar getirmiş durumda. Bu yüzden Facebook'a ait şirketler Avrupa Birliği'ndeki ülkelere karşı temkinli davranıyor. Ancak Signal uygulamasının WhatsApp'a benzerliği, hatta gizlilik ilkesiyle WhatsApp'ın önüne geçmiş olmasıyla beraber kullanıcılar artık Signal uygulamasını tercih edecek durumda. Kullanıcılar WhatsApp'ın sunduğu birçok özelliği Signal uygulamasında bulabilir. Anlık mesajlaşma, fotoğraf ve video gönderme, grup sohbetleri ve görüntülü arama gibi özellikler Signal uygulamasında da mevcut. Signal'in en önemli avantajı ise artık WhatsApp'ta bulunmayan gizlilik. Uygulamada mesajlar ve görüşmeler uçtan uca şifreleme yöntemiyle güvence altında. Signal'in ayrıca mesajlara ve görüşmelere erişim izni de yok. Edward Snowden ve Twitter'ın C E O'su Jack Dorsey'in de Signal uygulaması kullandıkları biliniyor. Tüm bunlardan sonra iOS, Android ve masaüstü sürümleri de bulunan Signal'in kullanıcılardan büyük rağbet göreceği su götürmez bir gerçek. Kanala abone olmayı ve videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.